Selam arkadaşlar, yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Ne oldu evin? Giydin ya. Giydin ya.
Ama buraya gidemem.
Gidersin, çok güzel.
Hayır, ama
Allah'ım ya Rabbim. Al sen de giyinin, çok güzel. Anneanneye gidiyorsun sadece. Kızlar bugün günlerden çarşamba ve ben işe gideceğim. Şimdi Halit çalışıyor. Esleme git kahve makinesine bas.
Tamam.
Ben de bu hafta ay, saçlarım da dökülüyor. Bir sürü. Ben de bu hafta pazartesi salı evdeydim. Dün hiçbir şey çekmedim. Vlog bile açmadım.
Ama saçım bozuk.
O yüzden dedim bir vlog açayım bugün. Elimde yoksa videom yok.
Ama saçım bozuk.
Bugün, yarın, yarından sonra cumartesi full çalışıyorum.
Saçım bozuk.
Bağlayacağım annem. Ay ne kadar çok saç döküldü. Dolabın içinde de. O yüzden dedim bir video açayım kızlar. Şimdi ben anneme bırakacağım.
Anne kaç şeker istiyor baba?
3.
3 tamam.
Çocukları anneme bırakacağım. Halit çalışıyor.
Bir de annem yanına bırakacak.
2 dakika eve gelecek o sadece.
Köpeğimi de alacak.
Evet annem. Ondan sonra işe gideceğim. Akşam 8.30'a kadar çalışacağım kızlar.
Tek
Son 9 gün. 9 gün sonra artık ben de tatile çıkacağım. Gideceğim. Son tatile de 6 gün çalışacağım. 6 gün sonra artık benim de tatilim başlıyor kızlar. Çok şükür. Tabii hemen gitmiyoruz. Sadece zaten bir haftalığına gidiyoruz tatile. Ama ben 3 haftaya yakın evdeyim.
Anne güzel mi böyle?
Evet çok güzelsin.
Ama bu güzel mi böyle?
3 haftaya yakın evdeyim kızlar.
Evet.
Evet annem çok güzel. Bu arada mutfak için sormuşsunuz. Bastınız mı kahve makinesine?
Aha, kafe bu ne?
Tamam. Mutfak için sormuşsunuz. Ben geçen gün Mömax'a gittim. Şikayet ettim Mömax'a. Dedim bu kaçıncı kez? Üçüncü kez oluyor. Üçüncü kezdir de bu kez parkemi çizdiler.
Das lila.
Bilmem gösterdim mi size videoda. Değiştireceğim dedikleri şeyleri yine yarısını değiştirmediler. Sonra gumi bir şey yanlış gelmiş. Gumi'yi sipariş ettiler, dediler bunu siz takın. Hadi her şeyi geçtim. Parkeyle kapıyı çizdiler. En böyle dikkat ettiğim şeyler. Mutfağımda ocağımı çizdiler. O yüzden de gittim. Maalesef bizim satıcı yoktu. Orada konuştum. Ve dün ne oldu biliyorsunuz mu? Dün benim Dün beni Mömax'tan aradılar. Dediler ki cuma günü geleceğiz. Ben dedim ki asla ve asla evime size almayacağım dedim. Kimseyi almayacağım dedim. Zaten yolladığınız insanlar Almanca da bilmiyor. Hiç Almanca bilip bilmemeye karşı değilim. Ama adamlar işini de yapmıyor dedim. Sadece yolluyorsunuz ama ne yapılıyor, nasıl oluyor bilmiyorsunuz dedim. O yüzden dedim kimseyi yollamanıza gerek yok. Ben dedim bu iş dedim mahkemeye kadar gidebilir dedim. Anwalt'e vereceğim dedim. Bana dedim zararımı karşılayacaksınız. Duvarımı yıktınız. Duvar hala öyle duruyor çatlak. Dolabı değiştireyim derken ve parkemi çizdiniz dedim. Kapım çizildi dedim. Onlar için dedim. He, bana diyor ki Gutschein veririz size Mömax. Ben dedim ben Mömax Gutschein istemiyorum. Bir daha size alışveriş yapmayacağım. Ve dedim ben dedim şimdi boyacı çağırsam dedim, parkeci çağırsam dedim. Ben parkeciye dedim sizin dedim Mömax Gutschein'ınızla dedim ödeme yapamayacağım dedim. Adamlara diyemem ki ben dedim alın. Benim param yok. Mömax Gutschein'le Mömax Gutschein'le ödeyeyim size dedim.
Bozuldu mu?
Bakalım ne olacak.
Annesi ışık bozuldu.
Çocukları şimdi anneanneye götürüyorum bugün. Bir güneş açtı. Çalışıyorum Nachmittag. Ama yağmur gösteriyor sonra yine. Şimdi Halit 1.30'a kadar çalışıyor. 2 saat annem çocuklara bakacak. Sonra Halit gelip alacak çocukları kızlar. Ama gelmişken şunu da söyleyeyim. Sıkıntı, ben asla bir şekilde kimsenin hakkını yemek istemiyorum. Kimseye de durduk yere şikayet etmek istemiyorum. Ama tek sıkıntı 3 kere geldiler evime. 3 kere gelmelerine rağmen üçünde de her şeyi yanlış yaptılar. Her seferinde bir eksik getirdiler. Benim istediğim mutfağın arkasındaki dolabı bile bir parça halinde getiremeyip hep bir bahaneleri de öyle bir parça yok. Tezgaha da aynı palette yaptılar. Tezgahın arkasında aynısı yapılacak. Hani bunda aynı bir parça, tüm bir parça yok bahanesiyle geliyorlar. Ondan sonra küçücük bir şey yaparken bile kocaman dolapları çıkarıp başka bir dolaba zarar veriyorlar. Ve ben bu Küche, yani ben bu neydi lan? Mutfağı 17.500 euroya aldım. Hani ne kadar çok para verse de verilmese de para paradır. Ne kadar verdiğinin bir önemi yok. İnsan o kadar para veriyorsa o parayı da biz ağaçtan toplamıyoruz. Arabayı sattık, mutfağı aldık.
Hani insan bir işini iyi yapar. Ben onu bir sene kullanmak için değil, ömürlük kullanmak için aldım. Bir de üstüne Versicherung falan da yaptırdım mutfağa. Hani mutfağın bir şey kırılırsa yapılsın edilsin diye. Bu kez geldiklerinde bulaşık makinesinin kapağı, bulaşık makinesinin dolabını değiştirdiler. Bulaşık makinesinin kapağını kırdılar. Yani kırdılar dediğim, bulaşık makinesini ellediğiniz gibi aşağı böyle hop düşüyor. Yani nasıl diyeyim, hızlı bir şekilde yere düşüyor. Ve bu kapak yere düştüğü için de bulaşık makinesinin içinden oynuyor. Onu söyledik. Şimdi de tek hataları bulaşık makinesi, ikinci hataları kapıyı çizdiler, üçüncü hataları da parke çizdiler. Üçüncü geldiklerinde de onu söyledik, ediyorlar Beko'yu arayın, Beko şey yapsın. Beko ayarlasın size. Beko'yu ben yine Beko'yu aradım. Beko da şimdi bana ta haftaya termin verdi kızlar. Ta haftaya kadar şimdi Beko'yu bekleyeceğim. Ha niye? Niye neden bir işinizi düzgün yapıp da bitirmiyorsunuz? Her sefere başka bir termin için boşal. Her seferinde şey yap. Ben de dedim "Tamam, Beko gelmesin zorunda çünkü biz onu yapamayız. Halit de yapamıyor. Baktı, yapabilseydik onu da çağırmayacaktık ama bir daha hiçbir şekilde Mömax'ın işçilerini evimde istemiyorum. Gerçekten mahkemeye kadar da gidebilir. Elimde belgeler var. Evin bitmiş halinin, o duvarların, parkelerin hepsinin resmi var. Video, vlog çektim zaten. Bir de şimdiki halinin resimleri var ve her geldiklerinde başka bir yeri kırıp döktüklerinin de resimleri var. Yani mahkemeye versem de ver, hak. Gerçekten hakkım. Bir şey istemiyorum. Sadece 2-3 bin euro para versinler hiç yoktan. O duvarın, parkenin, ben çünkü çok şey pimpirikli bir insanım. Bu da belli olmasa belki videolarda da her detayı özellikle bakarım. Hani hiçbir yerde bir çizik, ne bileyim bir şey olmasını asla ve asla istemem. Ve siz de bana yazmışsınız zaten mahkemeye ver hani şikayet et falan diye. Bakalım, bekleyeceğim. Bugün günlerden çarşamba, çarşamba gününe kadar haber edeceğiz dediler. Dün bir evvelsi gün gittiydik. Bakalım bugün bekleyeceğim. Bugün bana haber ederler mi, etmeyecekler mi? Etmezlerse o zaman kendime bir avukatla oturup konuşacağım. Ve nasıl yapacağız bilmiyorum. Çünkü yazık günah. Yepyeni mutfak alıyorsunuz. Sonra onun arkasından uğraşıyorsunuz. Üstüne bir yerleri çizik, çizikleri, kırıkları Gutschein'le kapatmak istiyorlar. Ama hani ömürlük kalacak o sonuçta. Ben yoksa isteseydim ta başından bana 400-500 euro Gutschein teklif ettilerdi. Hani kalsın mutfak böyle, ben size Gutschein vereyim. Ben ama o Gutschein'i ne yapacağım ki mutfağım öyle olursa? Hani yarın bir gün o mutfak 2 sene kullandıktan sonra ya bir şey olursa diye dedim hepsini değiştirsinler. Çünkü sonuçta para verdim. Demez olsaydım.
Hani neyse kızlar, acayip sinirleniyorum, ben bir işe gideyim. Gerçekten. Yoksa kafayı yiyeceğim. Kızlar, ben eve geldim. Şimdi işte şöyle bir balık aldım. %50'ydi. 3 kere 3 kere yapıştırmışım. Bu büyüklerden Dorade. Ama adı ne Türkçesi bilmiyorum. Bugün tarihi geçiyordu 30'unda. Bugün de 30. %50 yapmıştık. Bir sürü vardı. Aldım ben de. Şöyle bir tane Nussknacker aldım. Ondan sonra şöyle ekmek aldım. Bir de kendime birkaç bir şey aldım orada. Onları göstermeye gerek yok. Öyle kızlar. Şimdi Halit, kendime kahve yapacağım. Halit berbere gitti. <laughs> Bu saatte. Furkan geldi, onu aldı. Yok, Furkan'la birlikte gidecekler herhalde. Aynen. Furkan'ın arabasıyla mı gitmişler? Aa evet. Ben de ekstra bizim arabayı dışarı koyduydum, bizim arabayla gider diye. BMW, çünkü ben bugün BMW ile gittiydim işe. Çocukları bıraktığım için. Ama her neyse. Şimdi kahve yapayım, ekmek yiyeyim, Topfengulatsche aldım şöyle. Tatlı. Ay, bu hafta böyle bitse de artık haftaya salı günü son iş günüm. Sonra 3 hafta evdeyim çok şükür. Böyle kızlar, ben balığı hemen bir buzdolabına koyayım, yarın Halit yapar. Öyle. Vallahi annemden de Allah razı olsun. Bugün üçüne de baktı. 2 saat. Kendime enerji aldıydım, onu unuttum bak. Buzdolabına koyayım da yarın içerim artık. Öyle kızlar. Başka bir şey yapmadım artık. Bu 3-4 gün full çalışıyorum. Cumartesi sabahçıyım. Cumartesine kadar full çalışacağım. Hemen size bugünkü mutfak konusunu bir konuşmak istiyorum. Bakın bir duvarımın haline. Yani duvarı, bu dolabı sökerken duvarı buraya, şurayı komple mahvettiler. Ondan sonra Halit yemek yapmış. Temizlememiş de şurayı. Şu çizikleri görüyor musunuz? Beyaz beyaz. Şurada bakın. Şurada var. Şurada var. Ondan sonra burada da birkaç tane çizik var. Şu an Halit burada kızartma yapmış. Burayı silmemiş. Bakın ocağın haline. Ondan sonra kızlar bakın. Şurayı çizmişler. Geschirrspüler yapayım derken bakın şimdi bakın. Geschirrspüler görüyor musunuz nasıl iniyor? Normalde bunun böyle durması lazım açınca. Ama bu böyle içi komple oynuyor gördüğünüz gibi. Bunu yapmışlar. Ondan sonra bakın. Şu duvarın haline.
Bu duvarı da onlar yaptı. Geçen gün sadece burayı çıkardılar. Görüyor musunuz duvarın halini? Komple buraya yaptılar. Bu dolabı çıkarken bakın Leiste'yi ne yaptılar. Oynuyorlar yerinden. Ondan sonra bak ben bu tezgahı, tüm bu tezgah kızlar. Tüm tezgahın aynısını arka tezgah olarak da istedim. Tüm olsun diye. Onlar bana yarım tezgah getirdiler. Ondan sonra buraya tüm getirecekler dediler. Getirmediler kızlar tüm tezgah. Maalesef. Ondan sonra benim buradaki çatlak vardı. Size gösterdiydim bakın. Şurada. Oraya akrülle kapattılar. Geçen geldiklerine, çünkü tüm getirmedikleri için. Bu oynuyordu. Sadece bu parçayı değiştirdiler en son geldiklerinde. Ondan sonra parkeye çizdikleri yer. Geschirrspüler'i çıkarayım derken şu çiziye bakın kızlar. Başa kadar. Yani bu parkenin başlangıcı. Biz bu evi yaparken parkeleri yeni döşedik biliyorsunuz. Geschirrspüler'i çıkarayım derken komple şuradan, şimdi ışık yanıyor bakın. Şuradan itibaren komple kocaman bir çizik şuraya kadar. Çünkü bu Geschirrspüler'i asıldılar. Asılırken de komple yeri çizmiş. Ondan sonra en son işte bunun için değiştirdiler kızlar geldiklerinde. Burası biliyorsunuz şeydi, kırıktı. Bu duvarın bu taraflarında çatlak vardı. Onları da bir türlü kapattılar. Tabii onu kapatayım derken şu el izlerine bakın. Her tarafı mahvettiler. Ondan sonra buzluğun bakın bu tarafını boya sürdüler. Buraları çatlak. Şuraları daha çatlak görüyorsunuz. Burayı daha yapmadılar bile. Buraya sadece bir boya sürmüşler akrül. Yani gözükmese de bile dışta bir sürü bir şey yaptılar. En son geldiklerinde, ikinci geldiklerinde burayı kırdılardı. Şimdi buraya yeni dolap kapağı taktılar Allah'tan. Leiste'nin burası yoktu. Yeni Leiste taktılar. Şunu yaptılar bir de. Yani gördüğünüz üzere dıştan perfect duruyor. Hani hiçbir şey yokmuş gibi duruyor. Ama böyle detaliyet bakarsanız, böyle detaylı bir şekilde bakarsanız maalesef gözüküyor zaten hataları. Şu an mutfak temizliği kızlar. Şimdi işten geldim ve Halit bayağı bir yemek bir şey yapmış bunları. Ve benim en çok zoruma giden ocak. Mesela ben bu ocağı 3000 euroya aldım kızlar. Sadece bu ocağın üstü bile böyle çizmeleri normal değil. Yani bunlar şu an aklıma gelenler. Kapı çizik. Bakın.
En son geldiklerinde kapıyı çizdilerdi. Bakın şuraya vurdular. Burada bir çizik var. Kapılarımız daha yepyeni. Ondan sonra şurada ışığı açmam lazım. Neredeydi ya? Bakın şurasını vurmuşlar. Dolabı falan çıkarırken şurayı çizmişler şöyle. Ondan sonra şöyle dolaplara bakarsanız yan yana şu üstte şu altta kalmış. Hani Verstellunglarını yapmamışlar. Yani ararsanız çok şey var. Hani bulmak istediğinizde çok şey bulabiliriz. Ama artık aramaktan yoruldum gerçekten. Her geldiklerinde bir şey zarar verdikleri için. O yüzden bakın buraları da hep sürtmüşler. Görüyor musunuz? Eşyaları taşırken hep sürtmüşler. Başka hiçbir yerde öyle bir sürtük yok. Sadece burada var. Yani aklıma gelen bu. Bir daha asla ve asla Mömax'tan hiçbir şey almayacağım. Aldıklarımı da pişman ettiler. Yani şu platteyi tüm buraya yapabiliyorlar da aynısını alıp da arkaya nasıl yapamıyorlar? Bakın silikon çekme şekilleri. Hani bu nasıl bir silikon çekmek? Zaten burada silikon bile yoktu. Oraya sonradan çektirdim musluğun yanına bu geldiklerinde. Böyle bir şeyler hani şuradaki hatayı görün. Hani bunlar benim gözüme çok çarpıyor. Çünkü ben çok pimpirikli bir insanım bu yönden. Hani yapıyorlarsa temiz yapsınlar diye düşünüyorum. Zaten ilk şu full çizikti. Bu çizik olduğu için bunu değiştirdim ilk. Yani yepyeni alıyorsunuz ve komple çizik geldiydi. Öyle şeyler kızlar artık vallahi çok detaylı bakmıyorum artık. Çünkü baktıkça bir şey buluyorum. O yüzden bu kadar. Ama Beko'dan gelmeleri lazım. Ya da mesela şurası kızlar bakın. Burası komple böyle. Maf yani maf. Yani bu dıştan wow gözüküyor ama içten bir de bize sorun. Selam kızlar. Bugün günlerden cuma, hayırlı cumalar. 2 gündür vlog açmıyorum. Zaten bütün vlog boyunca üstümdeki kıyafetleri görüyorsunuz. Çalışıyorum. Mutfak için bekledim 2 gündür. Ama maalesef haber gelmedi. Bugün yani az önce, yani bundan 5 dakika önce aradım. Daha hala bir haber yok. Yarına kadar bekleyin dedi. Yarın size haber edeceğiz dediler. Yarın günlerden cumartesi, normalde çarşamba haber edeceklerdi.
Ama hiçbir türlü bir haber yok kızlar. O yüzden yarını bekleyeceğim. Yarın da haber etmezlerse artık Halit bir gitsin oraya. Salı günü gittik aslında ama Halit bir gitsin yine de bir bakalım ne diyecekler Halit'e bu kez de. Valla ben çalışıyorum kızlar. 7/24 bu ara çalışıyorum. Artık çalıştık, gözlerimin altı iyice şişmeye başladı yorgunluktan. Akşam işe geliyorum, sabah işe gidiyorum 11'de. Akşam geliyorum, yatıyorum, sabah kalkıyorum, yine işe gidiyorum. 11'de gidiyorum, 12'de başlıyorum. Ama en kötüsü de bugün. Çünkü bugün saat 8.30'a kadar çalışacağım. Eve geleceğim. Sabah 5'te yine işe alacağım. Çünkü işçi yok. Şef de dedi yap gelir misin dedi. Normalde 7.30'da başlayacaktım. Ben de gelirim dedim. Ne yapayım, adama işçi lazım. Hani öyle de yok mok diyemiyorum. Halit de evde olduğu sürece hep gidiyorum yani lazım olduğu zamanlar. Ama bugün üçüncü günüm ve ben yorgunluktan ölüyorum. <laughs> Daha yarın sabah çalışacağım. Yarın saat 1'e kadar mı ne çalışacağım? 12-1 gibi çıkarım Allah izin verirse, iş biterse. Ondan sonra cumartesi zaten yarın. Pazar evdeyim. Pazartesi, salı çalışacağım. Allah izin verirse sonra 3 hafta evdeyim. Evde kalmadan önce de iyice bir çalıştırdılar beni. Ama yapacak bir şey yok kızlar. Ona göre de parasını ödüyorlar. Hani ödememezlik yapmıyorlar. O yüzden de işe gidiyorum zaten. Dün kendime Porenreiniger aldım. Lidl'da 8 euroya geldiydi. Onu yaptım. Yani iyiydi. Böyle burnunuzun etrafındaki filan siyah noktaları filan alıyor. Artık bugün makyaj yapıyorum. Çünkü yüzüm iyice çöktü. Makyaj yapayım derken sadece bir kapatıcı sürüyorum kızlar. Neyse, ben bu videoyu size haber etmek için açtım. Çünkü maalesef 2 gündür haber bekliyorum ama yoktu. Aradım bugün. Yine yok. Halit yavaş yavaş sinirlenmeye başladı. O da artık ne yapacak bilmiyorum. Sinirli. En sonunda yarın gidecek. Konuşacak. Çünkü insanlarla dalga geçip oyalıyorlar. Ne yapalım? Şans işte.
Neyse kızlar, ben burada videoyu kapatıyorum. Hemen bu videoyu editleyeceğim şimdi. Ondan sonra yüklemeye alacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun kızlar. Başka bir vlogda görüşmek üzere. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Yani bu vlog sadece bir Mömax mutfak <laughs> şey vlogu oldu ama aklınız varsa gidin Danküche'den, Manküche'den alın. Herkese de aynı şey olacak diye bir şey de yok. Biliyorum ama yani insanları, yani beni mahvettiler kızlar yani. Beni mahvettiler. Sinir krizi geçiriyorum. Artık siz de her seferinde yazıyorsunuz yorumları daha kaç kere gelecekler falan diye. 3 kere geldiler. Üçünde de doğru dürüst bir şey yapmadan gittiler. O yüzden de artık evime almıyorum. Güya bugün yine geleceklerdi. Allah bilir bugün ne yapacaklardı yine. Tüm mutfağı yine boşaltacaklardı. Dediğim gibi herkes de aynısı olacak diye bir şey yok. Ben bunun öbür evimde, daha video çekmeye başlamadığım evimde, hep gösteriyor mu size Europark'ın orada oturuyorum diye, Salzburg'da oturanlar bilir. Oradaki evimde Möbelix'ten aldıydım şeyimi, Küchemi ve adamlar bir kere geldi, tip top Küchemi yaptı ve gittiydi. Ve ben orada Kücheme 3 müydü? Yok, tabii 5000 euro ödediydim. Ve şu an benim o Küchemi arkadaşım kullanıyor. Ve hala hani ilk günkü gibi çok iyi. İşte dediğim gibi fark etmiyor kızlar. Hani insanlara bağlı ya da şans. Benim evime gelen herkes bir şeyi ya kırıp gitti ya da bozup gitti maalesef. Yapmadan gittiler. Ama Möbelix'ten aldığım misal çok güzeldi. Adamlar taktı gitti ve bitti olay. Ama ben bu işin için arkasını bırakmayacağım. Çünkü ben paramla rezil oldum olacağım kadar. Biraz da onlar düşünsün. Neyse. Ben şimdi hazırlanıyorum ve işe gideceğim kızlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu da hype me yapmayı unutmayın kızlar. Möbelix'ten bir haber gelirse bir dahaki videomda inşallah size de bildiririm ya da anlatırım kızlar. Konuşamadım. Görüşürüz. Bay bay.